Seçmen bilincini güçlendirmek ve halkı sandığa hazırlamak amacıyla Irak Türkmen Cephesi Kadın Teşkilatı Kerkük'e bağlı Yahyava Köyü'nü ziyaret etti. Seçim kartı güncelleme sürecinin başarıyla tamamlandığını duyuran Kadın Teşkilatı, vatandaşları yalnızca yeni veya güncellenmiş kartlarını mutlaka almaya çağırdı.
Yahya köyünde bulunduk. Kadınlardan bir güzel toplantı yaptık. O toplantıda çok önemli bir konuya değindik içinde. O da bizim 11 Kasım'da parlamento seçimi vardı. Parlamento seçimine özünüz bilirsiniz, katılmamız çok önemlidir. Kartlarımız marakızlara yetişipti, seçim kartları. Onun için bugün geldik teşvik eden kadınları, seslenen kadınlar için. Gelsinler hepsi kartlarını alsınlar, 2004 mualid, 2005 mualid, ki belə kart çıxarttılar yenge. Kartları yetişipti marakızlara ve bazı vatandaşlarımız kartlarını yenge ettiler ki fotoğrafı yok idi. Onlar da hepsine seslenirik. Bugün geçsiler, bugünden belə geçslər marakızlardan seçim kartlarını alsınlar.
Yahyava Köyü halkı oy kullanma hakkını eksiksiz ve tam etkinlikle kullanmayı hedefliyor.
Toplandık, özü amacımız neydi? Seçim kartı üstüne. Bu seçim kartı çok önemlidir. Merkezlere gelip biz Leyla nahiyesinde teslim aldık. Bu olmasa biz ses verebilmərik. Çok önemlidir bu. Bütün kadınlardan da memnunam. Yetsinler, alsınlar. Bu olmasa olmaz. Yani sesimiz ulaşmaz Bağdat'a bizim.